Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Survival Mode oynuyoruz. Burada e, onluk on iki var. Mesela ama geldim şimdi. Ben biraz oynadım. O yüzden de dikkatinizi çekerim. Birileri mesela burada full Türk vardır. Bakın bana hmm. Bu sırada kimse yok mu? Bana konuşabilecek bayağı kötü. Durun ben bir server'a gireyim. Geleyim. Evet, geldim lobiye. Burada hiç yoktu. Yine gireyim. Ee, Skyblock bu. Survival mod bu. Şimdi mode altı mode. Hadi. Tamam, geldim yeni server'a. Direkt geldiğimde adamlar saldırıyor. Bir durun. Abi durun durun. Tamam. Peki. Ya bir dur be. Dur bir. Daha daha gelmedi mi adamlar saldırıyor. Bu server baya ooo server baya kalabalık. Baya kalabalık, dur. Buraya spawn point alayım. Tamam. Burası spawn point. Tamam. Burası spawn point'im. Burada çünkü baya oyuncu var. Oğlum bu ne? Hiçbir şey yok ki burada. Yemek bile yok. Buraya bari fidan koyayım, yazık olmasın. Oğlum bu ne? Oha oha. Burada vur vur. Vur. Vuracağım, öldüreceğim. Şimdi P V P'de ben biraz geliştim. Şimdi bu böyle vur. Hayır ya. üç, iki, bir. Bakalım bayağı bu kılıcı var. Kaç. Biraz odun kazmam lazım. Odun bulursam güzel olur. Tamam, odun bulmam lazım. Odunun hepsini kazmışlar. Dur dur dur. Gelmeyin gelmeyin. Ne yapıyorsunuz? Ben burada kaçıyorum. Oha oha. Durun. Dur, vurma vurma dur.
Yemek kaynağımız burada. Dur. Öldürmem lazım. Üzgünüm, bunu öldürmem lazım. Tamam. Üç tane çıktı. Burası çöl ya. Köy mü lan? Aha. Ev buldum, ev buldum, ev buldum. Aha, aa, köy buldum. Çok güzel oldu. Çok güzel. Burada oha. Köye bak. Tamam. Buraya yüzde yüz silip süpürmüşlerdir. Hiçbir şey bırakmamışlar. Durun durun. Buraya tapınağa girmek istiyorum. Bakayım silip süpürmüşler mi? Evet, silip süpürmüşler. Bakayım. Her şeyi silip süpürmüşler. Gerekli olmayan şeyleri de almışlar. Bu server bayağı kalabalık. Bir de daha kötü bu server. Hmm. İskelet ordusu. Kaç. Burası bayağı kurak. Hayır ya. Gelmeyin. Hayır. Yemek kaynak orada. Bir tane yemeğim var. Yemek orada. Nerede lan? Ben ağaç bulmaya çalışıyorum ve orada sonradan oraya saldıracağım. Dur hemen hemen. Sanki orada bir tane ağaç var, evet. Sonra oraya var ya bir saldıracağım. Sandık mı gördüm orada? Bir şey var orada. Benim yemek kaynak bulmam lazım. Çok yemeğim yemek lazım. Oo, bu ne? Bu server ne? Orada ev var. Evde insanlar loot vardır. Lütfen loot olsun. Lütfen. Oha, evlere bak. Evlere bak. Hemen hemen hemen. Bakalım. Bakalım bakalım. Burada bir şey yok. Yok, burada full hayvan kaynıyor. Bir de o odunlar bile gitmiş. Dur. Kasılıp sonra geri gideceğim. Spawn alacağım. Oraya bayağı orada katliam yapacağım. Orasında katliam yapıp geri döneceğim. Taş kılıç alacağım. Biraz inek keserim. İneklerde de biraz deri deri kasarım. Tamam. Tamam. Bakalım. Titresim açık. Tamam. Oo, burada full tavuk var. Tamam, daha ne istiyorum ben? Burada full tavuk var.
Nerede bu tavuk? Gel. Çok uğraştırıyor. Yemek azaldı. Vallahi çok kötü oldu. Benim hemen kosamıyorum ya. Baksanıza kosamıyorum. Tamam. yedi dakika oldu, yedi dakika. yedi dakika. Ben kasılıp geliyorum. Ah, adam bana vurdu ya. Ne güzel taş eldivenlerim vardı. Adam direkt geldi. Vurdu, dur buna bakayım. Vurdum. Tamam. Ne güzel taş edevatlarım vardı. Öldürdü beni. Hangisiydi? Onu bulmam lazım. Burada, burada, burada. Ya. Oo. Onu vurmam lazım. Onu vurmam lazım. Öldüm. Burası bayağı tehlikeli. Neyse. Ben bence de burası bayağı kalabalık. Ben başka bir yere gideceğim. Baksana saldırılara bak. Böyle daha iyi de. Az önce taş kılıcım vardı. Adam geldi, vurdu, vurdu, öldürdü beni ya. Adamın demir kılıcı vardı az önce burada bir yerde. Hangisiydi? Bu mu? Aa, taş baltası. Dur dur. Üç kez vurdum, bir buçuk kalp gitmesi lazım. Ölüyor, ölüyor. Tamam. Oğlum bir durun be.
Bence de gözüme kestirdiğim bir yere gitmem lazım. Burası bayağı kötü. Yeni spam bir yerde olması lazım. Bura, burada zaten bütün server var. Orada bir tane piramit bir şey görüyorum. Pembe oradaki. Bakalım. Hop. Hop. Creeper dur ya. Hayır ya. Hayır ya. Hadi hadi hadi. Hop. Hop. Cam mısın? Bunu böyle böyle. Bakayım, yok burada bir şey. Buralara bakayım. Buralara bakayım. Hop. Yok burada bir şey ya. Her yeri silip süpürmüşler ya. Her yer git. Artık ya. Bu ne? Her yeri silip süpürmüşler. Bakayım. Başka bir şey var mı ya? Aa, birisi gördü. Normalde alıyor, geliyordum ha. Adam geldi. Benim yanıma geldi. Direkt vurmaya vurmaya çalıştı. Ben de ona karşılık verdim. Vurdum vurdum. Adam adam ilk vurduğu için o kaz kazandı. O yüzden de hmm. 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 Koyun koyun. Bakın bak. Öldür öldür öldür. Bana niye vuruyorsun? Arkada. Aha. Hayır hayır hayır. Aldı. Aldı. Gel buraya. Kaçamazsın bizden.
Oha, demir botu var. Adam kaçmaya çalışıyor. Vallahi yüzde yüz canı az. Aha. İtemlerini alırsam var ya. Ya adam bana tek attı. Buna git benim. Orası neresi? Hadi göreyim ya. Adamın demir ayakkabısı var. Ben bütün yerlere bakacağım buralara. Bakayım. Öldüm. Buralara bakmak çok zor. Her yere bakacağım, sandık falan vardır. Bakayım. Hop. Bu. Buldum. Buldum. Şimdi benim. Bu video bu çok boş oldu ya. Ne güzel kasılacaktım. Burada ağaç yok ki. Aa, orada ağaç var sanki. Aha. Aha, orada ev de var. Oraya gitsin. Oyun bayağı kasıyor. Bakayım. O herkes o evde, yuh. Evde ne olabilir ki en fazla? Fırın var. Fırın var. Dur dur dur. Fırın, güzel bir ev buldum sonunda. Böyle. Dur, lütfen vurmayın. Lütfen vurmayın. Aa, dur vurma vurma. Aa, vurma, vur da vur ya. Adam geldi öldürdü bizi. Bir kez vurmaya çalışıyorlar. Nereye gidiyor bu? Ya burada bir şey yok. O evde güzeldi ya. O ev nerede? Aha orada yine. Oğlum bir durun be. Aha ev yine orada. Ev güzel. Aha eşyalar bulmuş. Evden tam tam. O evde yüzde yüz gizli yer vardır. Çünkü ev bayağı geniş. Bakayım. Fırınlarda niye bakmıyorsunuz ki fırınlara? Fırınlara bakayım. Bütün fırınlara bakayım. Kesin fırınları silip süpürmüşlerdir. Herkes bu evde.
Bakayım. Hiçbir şey yok. Bütün her şeyi almışlar. Dur bir hele. Çubuk buldum. Sonunda bir şey buldum. Bu da çubuk. Bakıyorum. Işıklı yerlere gideceğim. O yüzden de burada ışık yer yok. Burada da yok. Burada da yok. Hop hop hop. Bence de burada bir yerde. Aha. Burada bir tane maden var. Aha. Aa. Burada bir tane maden var. Hadi gideyim. Madende bir şey yoksa çıkacağım ya. Bir de video bitireyim. Video çok boş oldu. Hmm. Bakayım. Üzgünüm ya. Bu videoda hiçbir şey yapamadım. Çok üzgünüm. Hani sanmadılar ki. Adam buraya kadar kazmış. Neyse, bu video bu kadarsın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bakayım.